Kaf Dağı, görüyorsunuz neler neler barındırıyor içinde. Bütün dünyaya şaşkınlık ve güzellikler getiren, bütün dünyayı mucize öteleriyle dolduran Refik Korkmaz eğitimleri 2017'nin 31 Aralığında Manisa Kaf Dağı'nda ortaya çıktı. Size bugüne kadar anlattığım, bugünden sonra anlatacağım ne varsa enerjisini Manisa Kaf Dağı'ndan aldı, alıyor. Manisa Kaf Dağı'nın taşları 2017'den itibaren şekil değiştirmeye başladı. Yolunuz düşerse bakın, hatta özellikle oraya gidin, Kaf Dağı'na. Ovadan başlayarak 1517 metreli tepeye kadar çıkın. Elinize yerden taşlar alın, çakıl taşları, erili ufaklı taşlar ya da büyük kayalara bakın. Hepsi kalp halini almakta. Hepsi kalp şekline dönüşmekte. Buna inanmak zor. Gerçek. 2017'den itibaren eğitimlerimizle beraber Kaf Dağı'nın taşları kalbe dönüştü.